MHP lideri Devlet Bahçeli'nin her defasında kursaklarında bırakmış olduğu Cumhur İttifakı dağılıyor hayallerini topluma yutturmak için akla ziyan iddiaları gündeme getiren yorumculardan hakikaten siz de bıkmadınız mı? Bu yorumcuların gazına gelen televizyon kanalları bir de utanmadan altyazı geçiyorlar, iyi mi? Flash, flash, flash. Devlet Bahçeli Anıtkabir'e neden gitmedi? Hadi diyelim ki Anıtkabir'e gitmedi. 29 Ekim resepsiyonlarına niye gitmedi? Detaylar az sonra. Detaylara bakıyorsun, içi boş. Akıllarınca saçma sapan iddialarla Cumhur İttifakı'nın dağılması için ekmiş oldukları nifak tohumlarının işe yarayacağını hayal ediyorlar. Bu hayalleri bir hafta sürmüyor. Her salı grup konuşmasına çıkan MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli söylemiş oldukları bu senaryoları çürütüp hayallerini bir bir suya düşürse de bu duygu ve düşüncelerinden bir türlü vazgeçmiyorlar. Bir ara dedim ki ya Devlet Bahçeli bunların yüzüne tükürse ya Rabbi çok şükür yağmur yağıyor deyip işi yine pişkinliğe vuracaklar. El insaf ya, bu kaçıncı yalan be kardeşim? Sizde hiç utanma arlanma yok mu Allah rızası için? Adam her salı günü çıkıyor mala anlatır gibi anlatıyor. Diyor ki Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerin tamamı ülke sevgisiyle besleniyorlar. Sizin bu kenetlenmeyi, bu sevgiyi, bu saygıyı ortadan kaldırmaya gücünüz yetmez. Boşuna oturup hayal kurmayın. Bu ittifakın bozguncusu biz olursak şayet gök girsin, kızıl çıksın diye de yemin ediyor. Bunun nesini anlamıyorsunuz siz ya? Şayet Sayın Devlet Bahçeli'nin söylemlerini anlamadıysanız ben bir kez daha anlatayım da bir umut anlarsınız. Bahçeli diyor ki ben Anıtkabir'e gitmedim çünkü ishal olmuştum. 29 Ekim resepsiyonuna da gitmeme sebebim sizin münafıklığınız. Devlet Bahçeli ve partisi olan Milliyetçi Hareket Partisi'ni Atatürk düşmanı ilan edersiniz diye ön alma adına 29 Ekim resepsiyonlarına da gitmedim. Anladınız mı? Bütün mesele bundan ibaret. Bu açıklamaya rağmen ismi lazım değil bir televizyon kanalının ana haberinde şu cümlelere şahit oldum. Spiker gözümüzün içine baka baka şöyle diyor. Cumhur İttifakı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan yüzünden bitme aşamasına geldi. Çok sağlam kaynağımdan almış olduğum bilgiye göre Tayyip Erdoğan sonrası için AK Parti teşkilatı Bilal Erdoğan hususunda hemfikir oldu.
Ancak MHP lideri Devlet Bahçeli masaya yumruğunu vurarak ben bu oyunu bozarım dedi. Ve bu tavrından dolayı Bilal Erdoğan'ın önünü kesmiş oldu. MİT eski müsteşarı Şenkal Atasagun'u da çağırarak git Hakan Fidan'a açık bir şekilde destek ol ki AK Parti teşkilatı Bilal Erdoğan'ı istemediğimizi anlamış olsun. Ya şöyle televizyon kanalına baktım, dedim ulan bu ne diyor ya? Ağzından çıkanı kulağa duyuyor mu? Birader sen otağa bey mi seçiyorsun? Ulan muhtar seçiminde böyle bir yol izlemiyor ya. Bu nasıl bir kafadır? Şayet kafaysa kafayı yemişsiniz, haberiniz yok. Hadi diyelim ki bu doğru. İyi güzel de AK Parti seçmeni CHP seçmeni gibi değil ki be kardeşim. Sandalye koy, gidip o sandalyeye oy veren CHP seçmeni gibi bir mantığa sahip olmuş olsaydı bu söylenenlere kerhen de olsa inanmış olurdu. Ama dediğim gibi AK Parti seçmeni farklıdır, özelliklidir. Nereden biliyoruz? Yerel seçimlerde gördük de. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a rağmen AK Parti seçmeni sandığa gidip oy vermedi. Yanlış anlamayın ha, sandığa gitmeyerek protesto etti. Gidip alternatif olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne yine de oy vermedi. Çünkü AK Parti seçmeni hiçbir zaman kötü yönetime, sahtekarlığa, yalana, dolana, fırıldağa asla prim vermemiştir. İlaveten ehemmiyet verdikleri şey ise lider seçimidir. Seçmiş olduğum liderim ülkemi temsil edecek kalite ve kalibreye sahip mi değil mi diye oturup bunun analizini yapacak fıtrata sahiptir. Tabiatıyla bu konuyla ilgili ikide bir Sayın Devlet Bahçeli ittifakı yıktı yıkıyor gibi hayaller peşine koşmanıza hiç gerek yok. Gerçekten bu senaryoların peşinden koşan kendini bilmezler bunu bir türlü anlayamadı. Millet Sayın Erdoğan'la beraber yürüdük bu yollarda diyor. Seni Abdülhamit'in yalnızlığına asla bırakmayacağız diye kendi aralarında bir sözleşme var. Atatürk'ün partisi. Kim gelirse gelsin biz onlara oy vereceğiz düşüncesi AK Parti seçmeninde yok. Gidin sorun, soruşturun. Erdoğan'ın partisi kim gelirse gelsin biz ona oy vereceğiz diyen tek bir AK Parti seçmenine rastlama şansınız yok. Mümkün değil ya. Durum bu kadar net bir şekilde ortadayken ikide bir Sayın Devlet Bahçeli'yi yormanızın gereği yok ki ya. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bu ülkenin menfaatleri doğrultusunda hareket etmeyeceğine Sayın Devlet Bahçeli inanmasa anında o ittifakı darmadağın eder. Bugüne kadar bu çizgisinden en ufak bir şaşma olmadı ki.
İşte bundan dolayı kendisine siyaseti dizayn eden adam deniliyor. Tüm riskleri göze alan ender siyasetçilerden birisi olduğunu bu barış sürecinde hepimiz gördük. Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması Türkiye'nin menfaatinedir cümlesini her milliyetçinin ağzından duyamazsınız. Ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir heyeti İmralı'ya Abdullah Öcalan'la görüşmeye gönderirim diyebilecek bir baba yiğit her an karşınıza çıkmaz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Siyasi hayatını riske atmak demektir. Bu devirde de bu tür siyasetçilere rastlamak maalesef çok mümkün değil. Hele hele etrafta Cemal Enginyurt gibi siyasetçilerin olduğu bir dönemde. Cemal Enginyurt demişken Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılıp bugün Devlet Bahçeli'yi eleştiren diğer isimler bir bir aklıma gelmeye başladı. Düne kadar Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini söyleyenler bugün çıkmış Devlet Bahçeli'nin bu söylemde bulunmasını eleştiriyor. Selahattin Demirtaş içeriden çıkamaz. Özellikle Musavat Dervişoğlu'nu dinleyince küçük dilimi yuttum. Musavat Dervişoğlu'yla Meral Akşener aynı partide değil miydi arkadaşlar? Meral Akşener çıkıp Selahattin Demirtaş'la 5 çayı içme hayalleri kurmuyor muydu? Selahattin Demirtaş'ın çıkması gerekiyor demiyor muydu? İyi Partililer Meral Akşener'in bu söylemlerini ayağa kalkarak alkışlamadılar mı? Kaldı ki Selahattin Demirtaş'la ilgili bugün Devlet Bahçeli'yi eleştirenler Türkiye Cumhuriyeti'ni Muz Cumhuriyeti zannediyorlar. Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını AİHM istiyor. Türkiye'nin göbekten bağlı olmuş olduğu bir mahkeme. Hatta bu karar daha önce alınmasına rağmen Türkiye buna itiraz etti. İtiraz da reddedildi. AİHM dedi ki hak mahrumiyetidir. Selahattin Demirtaş denilen siyasetçinin ivedilikle serbest kalması gerekiyor. Bağlayıcı bir karar yani. Türkiye bu bağlayıcı kararı es mi geçecek? Uluslararası mahkemeleri ben tanımıyorum deyip baş mı kaldıracak? Emin olun Türkiye AİHM'in kararını tanımadığını söylese bu sefer dönüp derler ki Türkiye kendi başına hoyratça hareket ediyor. AİHM'in kararına saygı duymak zorundasınız. Selahattin Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması gerekiyor diye yaygara koparırlar. Hani meşhur bir sözümüz var ya, eşeği sattık belaya çattık diye. Her doğruyu eleştirmek için adeta nöbet tutuyorlar. Denilebilecek tek şey var. Allah bizi ülke olarak bunların şerrinden belasından muhafaza etsin. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.